Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim bu cuma yani on iki Temmuz'da gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Fakir'den toz torbasız elektrikli süpürge var Atria serisinden üç bin lira. Berlin'den büyük derin çelik tencere on iki litrelik beş yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe'den de kare borcam tepsiler gelecek dört bin yüz cc iki yüz yirmi beş lira. Paşabahçe'den üç katlı cam saklama kabı var yüz altmış dokuz lira. Yanmaz yapışmaz kızartma tencereleri geliyor yirmi iki santim iki yüz elli dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle meyve bıçağı dörtlü olarak satılacak kırk beş lira. Chefs'ten de desenli tekli kavanoz kapağı çeşitleri bir altmış beş. Colorina'dan altın rimli altılı çay tabağı yüz on dokuz lira. Benante'den de paslanmaz çelik dondurma kaşığı var yetmiş beş lira. Chefs'ten krep tavası çeşitleri otuz iki santim çapında ürünler yüz doksan dokuz lira. Yine altın rimli ürünlerde pasta servis seti var iki yüz kırk dokuz lira. Çaydanlık takımı geliyor paslanmaz çelik beş yüz doksan dokuz lira. Bim'de bu hafta Lav'dan Eda çay bardağı olacak, altılı olarak satılacak seksen dokuz lira. Lav'dan renkli dondurmalık çeşitleri üçlü fiyat yetmiş dokuz lira. Ahşap kapaklı erzak kavanozu çeşitleri geliyor. iki nokta bir litre olanlar yüz dokuz lira. üç nokta bir litrelik erzak kavanozları yüz yirmi dokuz lira. Un eleği de gelecek bu hafta, farklı renkleri var otuz dokuz elli. Hamur porsiyonlayıcı yüz on dokuz lira. Paşabahçe'den kapaksız kavanoz çeşitleri dört yüz yirmi beş cc olanlar on bir lira. altı yüz altmış cc kapaksız kavanozlar on iki lira. bin cc olan kavanozlar on üç lira. Kapaklı silikon buzluk çeşitleri yirmi dokuz elli. Glasinlav'dan altılı cam kupa takımı doksan dokuz lira. Rattan plastik ekmeklik geliyor, ekmek kutusu iki yüz on dokuz lira. Pasta sıvama standı olacak üç yüz altmış derece dönebiliyor yetmiş dokuz lira. Kadınlar için sandalet çeşitleri var yüz doksan dokuz lira. Erkeklere de terlik çeşitleri gelecek tokalı yüz doksan dokuz lira. Farklı desenlerde demlematikler yirmi iki elli. Farklı renklerde masa örtüsü çeşitleri seksen dokuz lira. Punch nakışlı kırlent kılıfı çeşitleri de olacak püsküllü ürünler yüz kırk dokuz lira. House Pratik markasından el yapımı ibrik mozaik lamba çeşitleri her biri bin lira. Deve boyu ibrik mozaik lamba da gelecek yine el yapımı sekiz yüz lira.
Altılı cam çay kaşığı yirmi iki elli. Happy Birthday yazılı pasta süsü çeşitleri yirmi dokuz lira. Lav'dan ikili salata kasesi geliyor doksan dokuz lira. Altın rimli üçlü cam kase yetmiş beş lira. Altın rimli iki katlı kurabiyelik yüz yetmiş beş lira. Ve yine altın rimli ürünlerde ayaklı kek tabağı var yüz elli dokuz lira. Şeffaf sepet buzdolabı organizeri elli dokuz lira. Dik sepet buzdolabı organizeri de var kırk dokuz lira. Hobby Life'tan da Stormex saklama kabı çeşitleri iki buçuk litre olanlar otuz dört elli, bir buçuk litrelik saklama kapları yirmi dokuz elli. Farklı renklerde pirinç süzgeci geliyor yirmi beş lira. Hobby Life'tan tek fiyat plastik ürünler ne alırsan on yedi lira. Mega Robot Blender Set Heyfer marka bin dört yüz lira. Fakir Lucky dik süpürge de olacak iki yıl garantili bin sekiz yüz lira. Farklı renklerde krema pompası çeşitleri otuz dokuz elli. Meybus kalıbı gelecek dörtlü otuz dört elli. Farklı renklerde modellerde kurabiye kalıbı çeşitleri otuz dokuz lira. Rendeli karıştırma kabı var Ambos markasından dört parça paslanmaz çelik. Fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira. Nostaljik gaz lambaları da geliyor yüz doksan dokuz lira. Kumtel'den U S B mini fanlar yüz yetmiş dokuz lira. Kumtel'den şarjlı el fanı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. PlayStation dört Slim gelecek oyun konsolu beş yüz gigabayt on iki bin lira. Akıllı saatler var Polo Smart'tan dört yüz kırk dokuz lira. Kadınlar için örgü bantlı terlikler kırk dört elli. Erkeklere de çapraz terlik çeşitleri kırk dokuz elli. Farklı modellerde örgü bantlı terlikler de geliyor kırk dört elli. yirmi yedi buçuk jant ön amortisörlü bisiklet olacak Monty marka dört bin lira. Katlanır elektrikli bisiklet var R K S'den otuz bin lira. Buffalo elektrikli dağ bisikleti otuz bin lira. Orta süspansiyonlu Buffalo elektrikli dağ bisikleti kırk bin lira. Nautica marka vücut analizli akıllı tartılar dört yüz yetmiş dokuz lira. Şarj edilebilir diş fırçaları olacak iki yüz altmış beş lira. Elektronik su pompası doksan dokuz lira. Kadınlar için kemer çeşitleri var altmış dokuz lira. Kadınlar için zincir askılı çanta çeşitleri iki yüz lira. Senna markasından kırk iki inç Full H D Google T V'ler var yedi bin lira. Senna'dan elli inç çerçevesiz Ultra H D Google T V on bir bin lira. Kadınlar için merserize şapkalar geliyor yüz otuz dokuz lira.
Kulaklı şapkalar olacak çocuklara yüz elli dokuz lira. Erkekler için de şapka çeşitleri yüz otuz dokuz lira. Kız çocuklara da merserize şapkalar yüz on dokuz lira. Erkekler için şortlu takımlar var yüz yirmi dokuz lira. Ham bez şortlar da erkekler için yüz otuz dokuz lira. Kalın askılı bluzlar olacak kadınlara yüz dokuz lira. Pantolonlar var, farklı renkleri var yüz elli dokuz lira. Askılı şort takımlar da geliyor yüz yetmiş beş lira. Kadın ve erkekler için tişört çeşitleri olacak farklı renk ve modellerde. Her bir seçenek yetmiş dokuz lira. U S B çoklayıcılar Polo Smart'tan yüz on dokuz lira. Duvar petek L E D ambiyans aydınlatma üç yüz lira. T V arkası L E D aydınlatma da geliyor yüz kırk dokuz lira. Gaming masaüstü speakerlar dört yüz altmış dokuz lira. Gaming mousepad'ler var yüz dokuz lira. Işıklı orta boy gaming mousepad yüz yetmiş dokuz lira. Gaming mousepad'ler olacak farklı model yüz yetmiş dokuz lira. Gaming mouse'lar da gelecek üç yüz lira. Mouse artı mousepad set olarak yüz yetmiş dokuz lira. Işıklı büyük boy mousepad'ler iki yüz kırk dokuz lira. Masaüstü mikrofonlar üç yüz yirmi beş lira. Gaming mini klavyeler yüz doksan dokuz lira. Standart gaming klavyeler üç yüz lira. T W S kulaklık var yine gaming ışıklı üç yüz yetmiş dokuz lira. Kulaküstü gaming kulaklıklar beş yüz yirmi dokuz lira. Kulaküstü gaming kulaklık üç yüz kırk dokuz lira. Kulaklık standı da gelecek üç yüz kırk dokuz lira. Polo Smart'tan T W S kulaklık var üç yüz yirmi dokuz lira. Bluetooth speakerlar iki yüz kırk dokuz lira. Koli bandı çeşitleri var on dört elli. Plenty marka genel temizleyici sprey beş yüz mililitre yirmi dokuz lira. Plenty markasından hızlı cila, lastik yanak parlatıcı gibi ürünler yirmi dokuz lira. Cilalı oto şampuanı bir litrelik otuz dört lira. Koltuk ve halı temizleyici, motor temizleyici gibi ürünler otuz dokuz lira. Plenty'den pasta cila elli dokuz lira. Oyuncak patlayan araba çeşitleri yetmiş dokuz lira. Konuşan nazlı bebek yüz yetmiş dokuz lira. Gurme tost ve tatlı seti yüz kırk dokuz lira. Robota dönüşen arabalar var kırk dört elli. Uğur Böceği hikaye kitabı çeşitleri on dokuz elli. Oyuncak ok ve yay seti elli dokuz lira. Uzayan oyuncak robotlar kırk dokuz lira. Oyuncak taşıyıcı arabalar yüz elli dokuz lira. Oyuncak jip seti de geliyor yüz kırk dokuz lira.
Batman lisanslı oto çekici arabalar yüz otuz dokuz lira. Oyuncak helikopter altmış dokuz lira. Moda aksesuarlı oyun setleri yüz yetmiş dokuz lira. Balon dekorasyon seti de gelecek yetmiş adet balon yüz yetmiş dokuz lira. Renkli ambalaj lastiği yirmi dört elli. altmışlı küçük fotoğraf albümü doksan dokuz lira. Büyük fotoğraf albümü var yüz yirmili yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak çek bırak ejderhalar yüz yirmi dokuz lira. Kız çocukları için blok oyuncak doksan dokuz lira. Artikolo gözlük kabı çeşitleri yüz elli dokuz lira. Bim bu cuma bu şekilde arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.